Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta artık Roblox'u Türkleri de Türklerin de oyun yapacağını gösterdiği gösterebileceğimiz bugün Rafadan Tayfa R P oyunu oyunu oynayacağız. Evet, bizim arkadaşlar R P'ye başlamışlar. <laughs> Bu oyunda yani oyunu bir oyun çizgi filmi izlenebilir. İzlemeyenlerse de şunu söyleyeceğim. Niye izlemediniz abi? İz, çok güzel çizgi film izlemenizi öneririm. <laughs> Ya bizimkiler ne yapıyor be? Bugün Ağustos'ta kapı var. Kapı! O, apartmana çıktım. Gerçi sadece Akın, Akın ve Mert'in apartmanı gözüküyor içi. Hayri bile Kamil'in apartmanı gözükmüyor. Mert'in evi. Tak tak. Mert. <laughs> Size bastım. Bakayım. Ana terasa çıktım. Komşulara yetişin tane de var. Aa. <laughs> Tövbe tövbe. Geliyorum. Yani bunlar da olmuş. Karakter ne? Aa, buradan oluyorlarmış, dur. Hayri var, Kamil var, Mert var, Akın var, Hale var, Sevim var, Basri amca var, Fatma Nine var, Halimetör var, Zogi var, Zobi var. Burada bir şey eksik. Rüstem abi bir de bir tane şey vardı. Neydi? Yani neydi? E, bir tane tekerlekçi var. Adını sonra unuttum, dur. Neyse işte. O yok. <laughs> Fatma Nine niye böyle? Sadece ikisi de ses olduğunu biliyorum. Bir Hayri de. Hayri Güle. Kamil. Kamil Kamil. Başka? Kamil neymiş? Artık bunları biliyorsunuz. Değil, yok. Bari tazelerini hiç görmedik Kamil abi. <laughs> Ben karakter olmam da reset attıktan sonra şey yaparım. Ben video çekiyorum bunlar ne? Buradayım Hayri. Buradayım Hayri. Hayri. Olivia'yı kaybettik. Çok yemişsiniz. Çok yemiş. Niye burada merdiven var ya? Merdiven. En hızlı çıkmanın yolu. O. Oğlum bu animasyonda da bir şekilde hala derler ederler, merak ettim. Burada Ancestral var. Telefon. iPad Pro. iPad on beş. Somon ekmek. Ama oruçluyum, yiyemem. Ya aslında oyundayım diye yemem.
Roller. Ha. Yeni ne alaka? Ya. Otur. Otur. Fuat'ın ne? Fuat'ın istersen sip. Akin var. Oyunda hayır. Ne aktı? Ne aktı? Ne anlamadım ben ya bunları. Agresif. Oley. Video devam ediyor da bunlar ne yapıyor acaba? Oğlum içerisi farklı bu. Oğlum. Lan. Bu nasıl oluyor be? Ben dümdüz bir yer. Oğlum içeriye bak, girişe bak. Buraya bak. Anam. Başlı amca gördün mü? Anam baş. Gelmeyin lan. Oy. Beni Fatma Nine olayım o zaman. Seç. Kuzularım, evlatlarım. Oy. Oy. Öyle konuşmaya da eminim. Mert nerede? Basri amca ben. Ben Basri amcayım. Ben de Fatma Nine'yim. Efendim kızım. Efkarlı kızım. Niye ev, ef, efendi kızım? Nereye bence de Fatma Nine öyle bir ninedir. Ha, Mert'imiz de burada. İki tane Mert var. İkisi de kopya. Kaç. Ben niye Mert olacağım ben de. <laughs> Birimiz gerçi de kim? O bana taklidi yapan Mert değildir. Aduket ne yapıyorsun çocuğum? <clears throat> Haydi bakalım. Haydi bakalım İstanbul için iftar baktı. <laughs> Şaka şaka. Geç yayınlandı mı acaba? Gerçekten iftarda mı izleyecekler? Yok izlemez. Basri amca ne oldu? Adam dövecek. Basri amcanın her zaman tavırlarından birisini döveceği şey yapacaktım da dövmüyor ya. Haydi Mertlere, Mert'in ev, Mertlere gidek. Beni bekle. Basri amca da gelecek misin? Fatma Nine olarak ben devam edeyim yani. Eee, pff, gibi de Fatma Nine olduk niye? Oyundaki karakter yapmak zor mu ki? Hani oyundaki karakter yapmak. Ne oldu teyzem? Ben Basri amca olacağım bir de. Ne oldu teyzem? Sevim olayım mı? Kamil olayım dur.
Ne? Of, gülmekten sıcadım. <laughs> Ne gülmekten sıcadın? Mert gel. Bekleyin beni. İnsan şuraya kapı koyar en azından. Biz atlayacağız. O ninemin canı acıyor. Bu terasa çıkıyor. Ninem o ninem çok dinçli. O kestireyim. Kestireyim bari. Tamam ninem. Ben de şurada kestim. Ben de şurada kestim. Heka. Hadi ben de şurada kestim. S S Ay yedi dakika olmuş. C C C C C C C C. Öldüm. Anam baba Helman ölmüşler. Mert beş geliyorum. Bekle. Mer Merbe Merbeş geliyorum. Bekle. Bak. Bak. Geliyorum ben de. Ben kapı odası açılmıyor mu? Oda, mutfak falan. Ay sizin de kıyafetleriniz çok güzelmiş Mertciğim. Lan akım fotoğraf da kanka e var. E var. Onlar ne sonuçta? Ben şurada yatayım keseyim artık. Aha. Önüme ne geçiyor Mert? Önüme ne geçiyor? Come here. Efendim. Efendim. Bir gelsene. Geliyorum hadi geliyorum. Geliyorum hadi kanka geliyorum hadi. Ya Allah'ım. E. Onda Allah'tan silah yok. <laughs> Ne yapacak? Kan çıkartıp da mı vuracak? Bir de al. Gel. Tamam.
Allah'ım. <laughs> İkinci Kamil gelince de şaşırmışlar. Acaba. Ne? Ha Gucci. Gucci ne alaka be? Nucci. Nucci, Nucci, Nucci. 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 Hiç. Nucci, Hucci, Hocci, Fatma, teyze. Bir de kalmamış ya. Geldi bu. Hayır olarak geleyim de. Ne yapacak acaba? Rust by Oyulu. Hayli Kabil istiyor mu? Ben o tarafa hiç karışmayacak bence. Dur. Arka doğruyum da var doğru bas. Bacon da var. Bacon. Sen artık yeni karaktersin. İsmi Hala Bacon. Hala Bacon. Muhammed. Sen artık bu da sana Bey Muhammed. Muhammed abi. Alım çıktı. Rüstem abi. Abi köfte yok mu abi? Abi köfte yok mu? Eğer bir karakter bana verir, onun ayetten bir şeyini yaparım ben. Ayet a ayet de alaka. Ay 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 ayrı ayrı neyse. <clears throat> Herkes çık. Aç lan kapıyı. Açın kapıyı vezirgen bası. Aç kapıyı vezirgen başı. Buradan düşsem ölürdüm ama karakter olarak olmuyor. Vezirgen başı. Aç kapıyı. Açtınız mı kapıyı? Mem. Burada bir... Ah, hayallerimden birisi. Neyse birkaç dakika daha oynayayım. Daha sonra videoyu bitiririm. <laughs> Çok asabiyimdir. Yani sen neden? Ben Kamil olayım da bari. Kamil, Kamil, Kamil. Kamil gel. Sen seviyor musun? Sen seviyor musun? Evet. A B. Ne yapıyor bunlar be?
<coughs> Ayağım gibi var. O zaman beş bir bir yerde on bir altın beşi beş tam altı getir evime. <laughs> Ay bu ne? Ay ne diyorum? Artık pi pite kaldım falan bütün Roblox serilerini artık bu da Nuri Bakkar'da yapabilirsiniz. Huri Bakar. Huri Bakar evet. İnmem inde çocuğa. İndim indim çocuğa. Kankam nerede? Teyze atladı. Kankam burada. Yemin billah gerçek hayat gerçek hayatta tanışsalar kanka da mı olur ki? Gel bir. Gerçek hayatta da kankam olacaklar. Hatun gel. Hatun geliyor. Dur. Ne yapacaklar, ne konuşacaklar. İnsan bari şöyle devam ettirir bari keşke. Aa, savaş gemisi. Sen niye buraya Faştun yazıyorsun? A'yı koymuyorsun Hermione. Bakayım Hermione da bana aynı hatayı yapacak. Bakayım Hermione. Hermione'ye bakayım. Bakıyoruz. Hermione atlayacak mı? Söyle bir kardeşim. Hoppa. Ah ah. Atlayamadım ben. Nasıl biliyorum? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Kemiği taramıyoruz maalesef. Maalesef üzgünüm. Kanka sen beni beni fırlat. Ne yapacak? Alacak midesini atacak daha sonra. Ben zıpladım. Burası bu arada yakınmış ha. Fetun videom videomu. Evet. <laughs> Evet. Adamlar hayatına. Anam aşağıya atladı arkadaş. O tuttu. Evet. Ha. Ha. Ne zorluyorum çocuğum. Ay zorladılar. Belki de atlamamasının sebebi ise karakteri de Dory de olabilir. Karakteri birazcık derli toplu ya. Hani böyle neyse. Hermione'yi kaybettim ben iki dakikada. Hermione elektrik çarpsa da gülerim ama böyle diye elektrik düşse de gülerim ama. Ve aç.
Hemen hemen. Aa düştüm. Ay düştüm, korktum dur. Korktum. beş dakika daha sonra neredesin be? Eee, video bitireceğim sorsam olur mu ki? on altı dakika. beş dakika daha dersem kesin on altı dakikayı da dolduracağım. yirmi dakika olacak da. Bu ne yapıyor? Hatta birisi dans ediyor. Hatta birisi bisiklet sürüyor denizde. Hatta. Mert'in üstüne çıkarım. <laughs> Allah'ım. Ay Kamil ya. Benim en çok sevdiğim karakterlerin arasında Hayri var. Ne bileyim ben. Haydi video bitireyim hele. Haydi. Biti. Bitiriyorum. Haydi videoyu bitiriyorum dur. Geçse kadar videoyu bitireyim sonra herhalde. Pasta amca da videoyu bitireyim hadi gel. Lan ne yapıyor lan? Gel lan oraya. Denize dur geliyor. Ben geliyorum asıl sen. Dur geliyorum. Dur geliyorum. Tamam biraz çekip de geliyorum. Öldürdüm lan kendimi. <laughs> Karakteri sıfırladım, ne yapayım? Hadi geçin yanıma da videoyu bitireyim. Evet ha. Nereye gidiyorsunuz? Videoyu bitiriyorum dur. Bunlar nereye gidiyorlar lan? Dur merak ettim. Videoyu bitireceğim de dur. Merak ettim. Basri amcanın yerine gidiyorlar lan. Tamam dur videoyu bitiriyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Dur bunlar konuşsun hadi. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, ben sana hala aşığım. <laughs> Bu videoların bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok yakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bye bye.